Oh!
Aa! Ah!
Kanka.
Neredeyiz ya? Bu oyun gerçekten dediğim gibi çok gerçekçiymiş. Her şey çok gerçekçi. İyi ki bu VR gözlükleri almışız.
Aynen. Biz bir dakika, bu elimdeki, ben bu oyunu bir yerden hatırlıyorum.
Evet.
Bilgisayarda oynamıştım.
Aman tanrım.
Bu oyunun ismi PvZ Plants vs. Zombies.
Etrafa bak. Her yerde zombiler var.
Evet kanka, sakın aşağıya düşme. Bu PvZ'nin bir şeyi. Lan Keltoş. Bu Japon mu? Korachiwa, Korachiwa, Korachiwa tüvörtü, Korachiwa, Korachiwa. Hadi gel kanka. <laughs> Alemsin kanka. Kanka gece olmasın.
Niye?
Gece olunca zombiler geliyor.
Gece olunca ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bitki ekelim hadi.
Hadi.
Kanka bitki ek.
Tamam, hızlı olalım.
Çiçeklerden başlıyorum. Hadi çiçeklerden.
Eyvah. Şuraya bak, güneş batıyor.
Nerede lan güneş? He, güneş batıyor hadi. Sen çiçekleri ek.
Tamam.
Allah.
Ne kadar gerçekçiymiş ya. Şuna bak.
Kanka şu an oyunda değilsin. Gel, şu an gerçek dünyadaysın.
Ne? Gerçek dünyada mıyız?
Evet, burada ölürsen gerçekte de ölürsün.
Aman tanrım. Oh, çok korkuyorum. Şunlara bak.
Yemin ediyorum az kalsın en azından bir şey. Ne geliyor lan?
Hani.
Tövbe yarabbim.
Aman tanrım, bu ne?
Şimdiden zombiler saldırmaya başladı.
Eyvah. Bakalım.
Kanka. Bu yaklaşıyor. Ve sık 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 sık. Woohoo! Geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Kanka güneş batıyor. Kanka mezar taşları çıkıyor.
Eyvah. Aman tanrım.
Kanka para. Ucuz para topla.
Ah, güneşe bak.
Güneş. Güneş batıyor.
Buradan nasıl kurtulacağız? Hı?
Bölümü bitirmemiz lazım.
Eyvah. Buradan kurtulmamız lazım.
Ne?
Güneşe bak.
Lan! Lan! Kamera! Kanka kanka!
Aman tanrım.
Kanka bak!
Eyvah.
Kanka!
Bunlarla nasıl baş edeceğiz?
Kanka özel gücü bas! Bas bas!
Bunlar gelmesin. Biraz basma, özel gücümüz bitecek. Elimizle öldürelim bence bazılarını.
Tamam. Güneşe bak, iyice gitti. Görüyor musun?
İyice gitti. Ay çıktı. Aa! La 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 la. Lava lava chicken.
Hayır.
Kanka vur vur vur. Allah uçtu kaçın. Kanka. Kanka nereye gittin kankam? Ben özel gücü boostladım. Boostladım. Waffle var. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Ben de şeker yiyeyim bari.
Lan zombiler geliyor. Ateş edin bitkilerim. Kanka güneş iyice battı. Daha fazla zombi çıkabilir.
Ne yapacağız?
Ama şu deliğe düşmeyeyim. Bu maçı bitirmemiz lazım. Ben biraz waffle yiyeceğim. Nam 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 nam.
Kanka geliyorlar. Kanka geliyorlar. Mezar taşları.
Buz. Gebertin lan. Mezar taşlarına vur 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 vur. Mezar taşlarına vur. Para çıkıyor. Oo, kanka alt fena. Alt fena. Koş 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 koş. Vur mezar taşlarına vur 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 vur. Az önce gördün mü kendi kendi.
Kanka ne oluyor? Kanka bunlar çok haklı.
Vur vur vur. Oğlum bitkiler ölüyor, sen bana niye söylemiyorsun? Ek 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 ek. Ek. Bul ek. Ek ek ek. Ek oğlum. Ne bekliyoruz? Usta usta. Kanka. Kanka. Bu zombiler ağzımıza sıçar he. Kanka. Daha fazla zombi geliyor olmalı. Karnım acıktı. Bir kere de başıma gelmesin şu lanet olası olay. Kanka kır. Kanka. Oo, tövbe yarabbi, sen ne arıyorsun? Ne oluyor? Mezar taşları yok oluyor. Kanka. Kanka koy. Koy şu bezelye atıcıları koy.
Dikkatli kullan, şeyimiz bitmesin. Özel gücümüz.
Heh,
Oo, biz bunları yeneriz. Bunlar çerez lan. Hadi koy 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 koy. Kanka bir şey bitirmemiz için bu oyuna özel güçleri koymamız lazım. Koy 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 koy.
Böyle bezelye tarlası gibi oldu.
Evet, bezelye tarlası. Son kez bir güneş toplayacağım. Güneş toplamak önemli. Kaç güneşim olmuş? Oha! Kanka oyunu bitirmemiz için aşağıdaki zombileri de bitirmemiz lazım. Hadi. Benden günah gitti. Allah! Kanka ek. Kanka full ek. Kanka! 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 Dev zombi var. Keşke elimizde daha güçlü bitkiler olsa. Kanka geliyorlar, ek ek. Kanka şuna bak. Ek ek ek. Kanka bir sürü varlar, bir sürü. Pusta pusta. En yüksek level'lar. Oha, bezelye tarlası yapmışız burayı. Şurada da yukarıda varlar. Hı, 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 hı. Saldırın saldırın. Saldırın bezelye atıcıları. Oğlum burada zombi var. Tamam hadi. Buraları bezelye tarlasına dönüştürdük. Bu ikili bezelye oldular. Aha şurada yaşlı amca var, dayı.
Evet kanka, bu ne?
Sonunda gündüz oldu.
Evet.
Bir portal oluşması lazım.
Hemen bakalım.
Ha, ha, ha.
İşte burada.
İşte burada.
Yaşasın.
Bak diğer şeylere de şey yapıyor.
Eve gidiyoruz. Aa,
Bezelyeler. Bak şu atışlara. Huu. Arkadaşlar. İşte portal. Gerçek hayata gideceğimiz portal. Hadi kameraman arkadaşım. Bunu buraya atlamalıyız ilk önce ben.
Tamam.
Ondan sonra sen. 1, 2, 3, hoppala.